Kafa Topu iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte takım aksesuarlarıyla maçlar atacağız. Öncesinde takımdan gelmiş olan bayağı bir güzel ödüllerimiz var. Hemen onları bir alalım. bin elmas, üç yüz zümrüt, üç yüz altmış dört elmas ve bir tane efsanevi paket. Gönül isterdi ki ultra paketi de alabilirim. Fakat e, takım kutularını o kadar dolduramadık maalesef ki. Ama yine bu hafta takım kutusundan gerçekten güzel ödülleri alabildik arkadaşlar. Elmasımız direkt bin beş yüz oldu diyebiliriz. Ee, şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere takımda kupa kastıkça elde edilen aksesuarlar var. Ee, bu hafta da bizim takım dört yüz on üç kupaya ulaştığı için e, takım forması, takım kramponu, takım gözlüğü bir olanların hepsini tamamlamış bulunmaktayız. Ee, bugün bunların hepsini takıp e, maçlar atacağız arkadaşlar. Bakalım e, nasıl bir performans sergileyeceğiz. E, onun dışında söylemek istediğim bir şey daha var. E, eğer ki e, güzel bir takımı olan, yani çok fazla kupaya sahip olan bir takımınız varsa e, beni davet edebilirseniz e, bu takım forması iki, takım gözlüğü iki, şu an tam ters gittim. Takım gözlüğü iki, takım forması iki. E, hatta çok çok daha iyiyseniz takım kramponu üç, işte takım kuyruğu üç. E, bunların da testini yapmak isterim arkadaşlar. Beni davet ederseniz böyle e, yüksek kupalı bir takıma e, onların da videosunu çekebiliriz. E, bu şekilde e, takımınızın da e, şeyini yapmış olabiliriz, e, reklamını. E, bizim takımımız elmas sandık almış. Hemen onun e, ödülünü açalım arkadaşlar. Elmas sandıktan çok da önemli ödüller gelmiyor ama yine açmış olalım. E, bizim takımımız şu an e, buralarda değil tabii ki. Tehlike takımı birinci sırada bin yüz doksan iki kupa ile, yani o takıma girsek bütün ödülleri alabiliyor muymuşuz? Yok, alamıyormuşuz. E, gördüğünüz üzere takım forması üç, e, iki bin kupa istiyor. Yani maksimum nerelere geliyor? Şu kısımlara geliyor arkadaşlar. Yani üçlerden hiçbirini alamıyorlar sanırım. Aynen öyle. Yani üçüncü olan aksesuarlar maalesef ki alınamıyormuş arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, burası da bizim e, takımımız. T S K isimli bir takım. Ee, bu fırsatı sunduğu için T S K takımına buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, ödülü alalım. bir saatlik on beş dakika. Ee, bir saat on beş dakikalık altın iki x altın ödülü. Bir tane çarkımız var. Hemen reklamını izleyip geliyorum. Evet, reklamımızı izledik. Hızlıca çarkımızı çeviriyoruz. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ee, bu takım forması, takım kramponu falan, e, bu takıma girip sizler de kullanabilirsiniz. Fakat e, bir hafta takımda beklemeniz gerekiyor arkadaşlar kullanabilmeniz için. Yani kafa topu iki öyle istiyor. Ee, bir kere takım sezonunu o takımda geçirdikten sonra kullanabiliyorsunuz.
Yani ben de aynı şekilde bir kere e, takım sezonunu o takımda geçirdim. O yüzden şu anda o aksesuarlar bana da açılmış bulunmakta arkadaşlar. Yani direkt bir takıma girip o aksesuarları kullanamıyorsunuz. Bir kere takım sezonunu o takımda geçirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hemen gidelim. Ee, aksesuarlarımızı takalım. İlk başta takım formasıyla başlıyoruz. E, takım formasını taktık arkadaşlar. Hemen takım kramponumuzu da hızlıca takalım. Giydik. Takım şapkası yok maalesef. Takım gözlüğümüzü takalım. En sola geldik. Takım gözlüğümüzü de taktık arkadaşlar. Ve son olarak da takım kuyruğumuzu takıyoruz. Flashpunk'ımız bambaşka bir görünüşe sahip oldu. Gördüğünüz üzere böyle Türk bayraklı şeyimiz de var. Eski ee, aksesuarlardan. E, takım kuyruğumuzu da taktık arkadaşlar. Yani biraz gücümüz düştü diyebilirim. Yani ama öyle çok aşırı miktarda bir güç kaybı değil ama e, gücümüz normalde olduğundan biraz daha düştü. Çünkü bizim elimizdeki aksesuarlar bu takım aksesuarlarından biraz daha iyiydi arkadaşlar. Ee, ama yine maçlarda elimizden geleni yapıp rakipleri yenmeye çalışacağız. Haydi bakalım, şu an gerçekten heyecanlıyım. Ee, nasıl maçlar bizi bekliyor inanın hiç bilmiyorum. Ee, ilk defa böyle herhalde takım aksesuarları, yani full takım aksesuarlarıyla maç atmış olacağım. Karşımıza da şansımıza destansı antik golem geldi. Biz yandık arkadaşlar. Adam şu andan gülüyor zaten bize taktığımız aksesuarlardan dolayı sanırım. Yani ben bu destansıyı bu aksesuarlarla ve bu karakterle alabileceğimi düşünmüyorum. Ama elimizden geleni yapacağız bakalım. Biraz daha dengemizde bir rakip gelseydi maç çok daha fazla eğlenceli olabilirdi. Rakibimiz de zaten üç x golü bastı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok gerçekten. Ee, oha! Bu nasıl bir bug? Aman yarabbim. Arkadaşlar bug'a bakın. <laughs> Ben böyle bir şey yemin ediyorum ilk defa gördüm, ilk defa duydum. Bu ne? Gerçekten inanılmaz bir bug oluştu. Yani şöyle nasıl diyeyim? Ee, skor yaklaşıkken böyle bir bug oluşsaydı e, gerçekten bu olaya aşırı derecede sevinebilirdim. Fakat şu anda sevinemiyorum çünkü gördüğünüz gibi adam haşat etti bizi ya. Adam üç x goller bilmem neler falan filan. Yani döndüremeyeceğimiz bir maçta böyle bir şey olması çok da sevindirmedi açıkçası. Adam zaten üç x gol ile bizi mahvetti arkadaşlar. Bol şans dedik. Ee, maçtan çıktık yani. Hacamat olduk, yapacak bir şey yok. Ama bug'a çok şaşırdım. Bu nasıl bir, bir bug? Işınlandık resmen arkadaşlar. En soldan en sağ tarafa doğru ışınlandık. Gerçekten böyle bir bug'ı ilk defa gördüm. Ee, yaşayanlarınız var mı bilmiyorum. Ben mi çok abarttım? Ee, eğer yaşayan varsa sizler de yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ee, bakalım bizden başka bu durumu yaşayan var mıymış? Görmüş oluruz hem.
Evet, karşımızda Kraken var ve ilk golünü attı arkadaşlar. Biz de hemen şöyle e, golümüzü atalım. Evet, rakip topu arkada tutuyor nedense. Evet, bir bir yaptık, tamamdır. Haydi bakalım. Evet, rakip biraz ağır oynuyor ve hiç benlik bir oynayış tarzı değil. Alışmışız böyle hızlı hızlı oynamaya. Yerden güzel bir golümüz var mı? Yokmuş ama havadan güzel bir golümüz varmış. Maç iki iki. Yani karşımızdaki rakip e, o kadar iyi <laughs> olmamasına rağmen daha farkı açamadık arkadaşlar. E, tabii ki gücümüz düşmesinin de etkisi olduğunu düşünüyorum bunda. Ama rakip neden böyle <laughs> yapıyor anlamadım. Hani yanına geldiğimiz zaman e, topu kaleyle kendisi arasında sektiriyor. Evet, tamam, gidelim biz de yanından, ne yapalım? Çok yavaş bir oynayış tarzı oluyor. Evet, dört iki yaptık. yirmi yedi saniye var. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, maçı çevirme vakti gelmiştir. E, çevirme derken pardon. E, farkı aşma vakti diyelim. Evet, rakibimiz on beş saniye kala özelini kullandı. Biz de şöyle bir özelimizi kullanalım. Yapacak bir şey yok. Rakip özel bastı, biz de bastık ve rakibimiz oyundan çıktı. Ama ne bileyim, hiç haz edemedim rakibin oynayış tarzından. Yani yanlış bir şey yapmadı. Yanlış anlaşılmasın. Ama böyle hızlı bir oyun olmadığı için çok da bir aşırı zevk alamadım. Umarım bir sonraki maçımızda iyice bir zevk <laughs> alabiliriz. Ee, yeni maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. İnşallah şöyle bir destansı mestansı gelmez derken Mystic Panda geldi. Ee, biz gibi şöyle bir Flashpunk gelseydi çok daha e, eğlenceli bir maç olabileceğini düşünüyordum ama bu sefer de karşımıza Mystic Panda geldi arkadaşlar. Evet. Şöyle bir gol. Maç bir sıfır. Maç bir bir oldu arkadaşlar. Az önceki bug e, takım aksesuarlarını taktığımızdan mı oldu bilmiyorum ama e, onunla alakalı bir bug olabiliyor mu onu da bilmiyorum. E, artık sizin yorumlarınıza göre anlamış olacağız. E, bu konuda fikirleri olan varsa yorumlara yazarsa sevinirim. E, hem diğer arkadaşlarımız da aynı şekilde bilgilenmiş olurlar. Yani gerçekten çok ilginç bir bug oldu çünkü. Evet, maç üç iki. Bugün ben mi iyi oynayamıyorum? Gerçekten hani şöyle ufak bir değişiklik yapınca karakterde hani aşırı etkiliyor ya.
Hani alışmışız hep böyle ejder kuyruktur, işte retro ayakkabıdır falan filan. Öyle hafif bir değişiklik gerçekten çok etkiledi. beş iki maçımız. Yani mesela zıplamaları falan ona göre yaptığımız için veya işte şuta ona göre vurduğumuz için e, bu tarz değişiklikler maalesef olumlu olmuyor. O rakibimiz özelini bastı. Biz de bastık, yapacak bir şey yok. E, gole giden topu engelledi. Yani o zaman yapacak bir şey yok. Biz de özel açmak zorundayız. E, bazı linççi arkadaşlarımız oluyor çünkü diyor nasıl özel açarsın sen, bu nasıl bir karaktersizliktir <laughs> falan. Evet, rakibimiz bol şans dedi, iyi oyundu dedi. E, güzel bir maç oldu. E, güzel de bitti maçımız. Öyle e, bazı rakipler gibi öğren de gel falan filan olayı dönmedi. Yani eğlenceli maç oldu iki taraflı karşılıklı olarak. Evet, e, videomuza bir bakalım. Videomuz on dakika olmuş arkadaşlar. Rakibimize tekrardan bol şansını atacağız ama atmadan bir top sepetimiz var. Top sepetimize hemen bir açalım arkadaşlar. Yani eğlenceli bir video oldu arkadaşlar. Gerçekten hani ben videoyu çekerken eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Rakibimize bol şansını atalım arkadaşlar. Evet, videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.